Merhabalar, ben tarihçi yazar Kadir Koç. Hazırsanız başlıyoruz.
Değerli arkadaşlarım tekrardan merhabalar. Şimdi YouTube'dan gelen yorumları ben hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Günü gününe cevap vermeye, telefona bildirim düştüğü gibi cevap vermeye çalışıyorum da özellikle şu soru geliyor hocam. Mesela yaptığınız haritalar var mı diyor kitabınızda. Önce şunu ben bir göstereyim. Mesela şey sormuştu hocam, Balkan Savaşı'ndaki yaptığınız haritayı bulamadık diyorsunuz. Ben de bakayım, ben de bulamadım <laughs> sanki böyle. Ha buldum bak mesela. Arkadaşlar anlattığım dersin haritaları var içerisinde, tamam var. Ya da mesela ben on dokuzuncu yüzyılın siyasi tarihini anlattığımda size bir harita çizin falan diyorum ya. Mesela onu çizemeyen arkadaşlar için ben şey de yapıyorum. İçine boş harita falan da koyuyorum. Mesela bak buraya boş harita koyuyorum. Diyorum ki anlattığım dersi sen gel kardeşim bunun içerisinde doldur diyorum. O yüzden e, sizin rehber kitabınız bu olsun. Ve şunu da yapıyorum. Arkadaşım ünite bittikten sonra etkinlikler de var bakın. Yani derste anlamış olduğunuz, dinlemiş olduğunuz konularda ne kadar hakimsiniz diyerek de etkinlikleri yapıyorsunuz. Kelime bulmak, ondan sonra boşluk doldurmak, doğru yanlış gibi ibareler var. Ee, ve yani alacaksanız eğer şunu alacaksınız. Bak şunu, şu kırmızı kitabı, tamam mı? Benim başka kitabım yok. Diğer kitaplarım tamam mı artık benden çıktı. Benden çıktı, haberiniz olsun. Ee, bak mesela benim kısaltmalarım sadece bana aittir. Görüyorsun, mesela cemiyetleri göreceksin. Mesela bir tutam Kadir. Tutam Kadir. Kadir varsa baba yararlıdır. Yararlı cemiyet, tamam mı? Onlara konular geldikçe göreceksiniz. O yüzden çok soru geliyor buradan arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bir dakikanızı almış gibi oldum ama bu kitapta doğru kitap. Ve geldik nereye? Çok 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 önemli bir konuya. Cephelere geldik arkadaşlar. Cephelere, cepheler. Önce bir mantığına yine. Öyle hep, hep mantık diyoruz değil mi? Mantık kavramı. Şimdi şöyle bir futbol sahası yapalım. Burası futbol sahası. İki tane takım karşı karşıya gelecek. Kim olsun? Bir tanesi Van Spor olsun. Van Spor. Van Spor. Diğeri kim olsun? Bize bizim orada Van Spor değil, Van Spor. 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 İyi ile. Burada kim olsun? Ee, bu hafta Van Spor, Çorum Spor'u yendi. Çorum Spor olsun. Tamam. üç bir yendi Çorum. Çorum'a da sonsuz sevgiler olsun Ellam. Çorum da güzel şehrimizdir. Severim Çorum'u da. O saat kulesi, leblebisi falan değil mi? Bir de oradan da kebabı güzeldir. Van Spor'a Çorum Spor karşı karşıya geliyor ve kazananın ne var? üç puan var arkadaşlar. üç puan var. Van Spor geldi takımını işte dört üç kale yapalım, dört yedi sekiz dokuz dört üç iki bir diye eleştirdi. Çorum ise daha bir atak futbol oynamak istiyor. Çünkü çok iyi topçuları var. dört yedi sekiz dokuz on on bir. Şimdi Van Spor bu tarafta. Çorum Spor bu tarafta, tamam mı arkadaşlar? Kazanan üç puan alacak. Ve ben kazanmak istiyorsam, bir şey almak istiyorsam, iyi dinle burayı. Bir şey almak istiyorsam ne yapmam lazım? Hücum etmem lazım. Ben Van Spor'um ya. Hücum etmek lazım. Hücum edip gol atacağım.
Peki ben golü nerede atmam lazım? Diğer sahaya geçmem lazım. Bakın ben bir şey almak istiyorsam hücum etmek zorundayım. Anlaştık mı? Hücum neymiş? Bir şey almak içinmiş. Peki ben hücumu kendi sahamda mı yapıyorum, rakip sahada mı yapıyorum? Rakip sahada. O zaman <coughs> hücum bir şey almak içindir. Ve hücum rakip sahada, yani ülke sınırlarının dışında açılır. Ben geldim üç tane gol attım bu tarafa. Vanspor üç oldu. Şimdi Çorumspor ise karşılık vermek istiyor. Ulan kaybettiğim yer, şeyleri, puanları geri alayım der ve bu sefer Çorumspor hücum ediyor. Ve Çorumspor hücum ediyor. Ben gol yemek için mecbur ne yapmam lazım? Bak mecbur savunma yapmam lazım. Savunmayı nerede yapıyorum? Kendi sahamda yapıyorum. Savunma yaparak bir şey kazanabilir miyim? Hayır. Ama bir şey kaybetmem. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Hücum demek rakip sahada oluyor bir şey almak için. Savunma demek kendi sahamda yapılıyor ve kaybetmemek için yapılıyor. Şimdi bakın ben cepheleri bir hücum ve savunma diye bir önce bir açayım. Cepheler dedik ya, hücum cepheleri, savunma cepheleri ve yardım cepheleri diye. Hücum cephesi Kafkas cephesi ve Kanal cephesidir. Kanal. <coughs> Savunma cephesi Çanakkale cephesi, Suriye-Filistin cephesi, Irak cephesi ve Hicaz-Yemen cephesidir. Hicaz-Yemen cephesi. Yardım cephesi ise Romanya, Galicia, Galicia ve Makedonya cephesidir. Makedonya. Şimdi bakıyorum. Hücum bir şey almak için diyor. O zaman Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda toprak kazanmak için hangi cepheler açmıştır? Bu ikisi olur. Toprağını korumak için derse bu dördü olur. Dost devletlerle yardımlaşmak için derse bu ikisi olur. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Madem hücum cephesi sınırımın dışında açılacaktı, o zaman bunlar benim sınırımın içerisinde olan yerler değildir. Ben hücum edip Kafkasya'yı almak için Kafkas cephesini, hücum edip kanalı almak için Kanal cephesini, burası ise benim sınırımda yer alan yerlermiş o zaman. Buradaymış. Ve burayı korumaya çalışmış. O zaman Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce Osmanlı'nın elinde olan Çanakkale şu an halen bizde mi? Bizde. O zaman biz burayı kazanacağız. Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce bizim elimizde olan Suriye, Filistin şu an bizde mi? Değil. O zaman bu cepheyi kaybedeceğiz. Irak bizdeymiş. Şu an bizde mi? Değil. Kaybedeceğiz. Hicaz, Yemen bizdeymiş. Şu an bizde mi? Değil. O zaman kaybedeceğiz. <coughs> Geliyorum buraya. Toprak almak için açtığımız cephelerden Kanal cephesi. Mısır'daki Süveyş kanalı. Şu an bizde mi? Değil. Alamamışız, kaybetmişiz.
Kafkas Cephesi. Yani Bakü bölgesini falan Azerbaycan'ı alamadık ama işte bu Kars Ardahan'ı aldık. O zaman burada nötrlük göreceğiz. Tamam, nötrlük göreceğiz. Cepheler bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Ve birinci açılan cephemiz, ilk açılan cephemiz Kafkas olacak. Bak. Bu ilk açılan cephe. İlk açıldı. Bunu bileceğim bak. İlk kapanan da Çanakkale'dir. Anlaştık mı? İlk açılan, ilk kapananı bileceksin. <clears throat> İlk açılan Kafkas'tır, ilk kapanan Çanakkale'dir. Gel şimdi Sarıkamış cephesini bir görelim. Anlatmaktan nefret ettiğim birkaç olay vardır. Onlardan başına da Kafkas cephesi gelir. Kafkas cephesi. Buradaki amacımız ne? Hücum ya arkadaşlar. O yüzden bir şey almaya çalışacağız. Bir kere Kars, Ardahan, Batum'u geri almak. Peki bir hatırlasana. Dersleri izliyorsun ya. Biz Kars'ı, Ardahan'ı, Batum'u nerede kaybetmiştik? Hatırlarsan Nene Hatun'un, ondan sonra Ahmet Muhtar Paşa'nın, Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'nın savaşı doksan üç Harbi vardı. doksan üç Harbi'nde Ruslar Yeşilköy'e kadar ilerliyorlardı. Bizim de Yeşilköy Anlaşması'nı, diğer adı Ayastefanos Anlaşması'nı yapıyorlardı. Ve bu Ayastefanos Anlaşması'nı biz İngiltere'yi araya sokup İngiltere'ye Kıbrıs verip iptal ettiriyorduk ve karşılığında Berlin Anlaşması'nı yapıyorduk. Ve o Berlin Anlaşması'yla değerli arkadaşlarım Osmanlı Devleti Kars, Ardahan'ı, Batum'u Baksakar diye kodlamış Kars'da e, kaybetmişti. Amacımız burayı geri almak, bu bir. İkinci amacımız buradan ilerleyip Bakü petrollerini ele geçirmek. Ele geçirmek. Şimdi ben Kars'ı ele geçirdim. Tamam mı? Öyle düşünüyor. Oradan çıktım Kafkasya'ya. Oradan Azerbaycan'ı aldım. Oradan daha da kuzeye gittim Rusya'ya. Ve diyor ki Çarlık Rusya'yı savaş dışı bırakmak diyor. Akabinde ilerlerim oradan da Bakü'yü aldım mı ver elini Hazar Denizi. Hazar'ı da aldım mı geldi Altay Bozkırlar. Geldi işte e, Orta Asya'daki Türkler, yani bütün Türklerle bağlantı kuracağım noktaya geldim diyor. Yani Enver Paşa'nın böyle bir anlayışı vardı. Enver Paşa'nın Turancılık ideali. Neymiş bu? Ben diyor Orta Asya'yı alırsam oraya bağlarım ve dünyanın en büyük Türk devletini kurarım diyerek böyle bir amaç gerçekleştiriyor arkadaşlarım. Amaçlarımız bunlar. Şimdi bu cephe başlar. Direkt sonuca doğru gelelim. Arkadaşlarım bizim buraya atamış olduğumuz kişi Hasan İzzet Paşa'dır. Enver Paşa buraya Hasan İzzet Paşa'yı atıyor. Hasan İzzet Paşa da burada rapor hazırlıyor. Diyor ki Enver Paşa'ya, Paşa diyor burası çok soğuktur diyor. O yüzden diyor ki bu cepheyi şimdi açmayalım, Nisan ayı gibi açalım diyor.
Enver Paşa da gelen mektubu okuyor ve oradaki komutanı olan Hasan İzzet Paşa'yı cesaretsizlikle e, suçlar ve yerine arkadaşlar Hafız Hakkı Paşa'yı gönderir. Ve Hafız Hakkı Paşa gider oraya e, soruyor. Diyor ki Hasan İzzet Paşa ne oldu? Hasan İzzet diyor ki bak soğuğa bak diyor. Eksi otuz derece diyor. Ben nasıl askerleri göndereyim böyle? Üzerinde doğru düzgün kıyafet yok, hiçbir şey yok. Böyle olunca da bizim <clears throat> Hafız Hakkı Paşa Enver Paşa'ya mektup yazıyor. Diyor ki böyle olmaz kardeş, bunlar korkaktırlar diyor. Böyle iş mi olur diyor. Enver Paşa'yı Erzurum'a çağırıyor. Ve Enver Paşa Erzurum'a gelince diyor ne oldu diyor. Orada işte bizim Hasan İzzet Paşa diyor ki Enver Paşa'm diyor bak diyor hava çok soğuktur kardeş diyor. Böyle gönderirsek bunları diyor askerlerimiz yarı yolda donacaklar diyor. Enver Paşa sinirleniyor. Bak diyor sen benim hocamsın diyor. Yani hocam olmasa senin kelleni alırdım diyor. Ve kovuyor orada hocasını. Yani komutanlık mertebesinden kovuyor. Ve yerine <clears throat> Hafız Hakkı'yı getiriyor. Hafız Hakkı da tam böyle bir yalaka yardakçı bir adam. Hafız Hakkı da o sırada işte Erzurum'un Oltu ilçesine giden Rus birliğini bir pusuya düşürüyor mu? Aman Allah'ım artık havasından geçilmiyor. Artık tüm komuta onda. Ve Enver Paşa istediği her şeyi imza atıyor. Enver Paşa'ya bir şey getiriyor. Ee, saldırı planı getiriyor. Diyor yirmi altı Aralık'ta şuradan Sarıkamış'tan gireceğiz falan. Enver Paşa da tamam diyor bu adam Oltu'da yendiyse bunları bunların içinden geçer diyor. Ve Enver Paşa da göz göre göre ayaklarında yazlık çarıklar olan, üstlerinde yazlık kıyafet olan, hani mermileri, atmış olduğu merminin barutu tüfek içerisinde donacağını bile bile askerlerimizi gözünü kırpmadan gitmeleri için mührü basıyor. Ve tabi bunlar yapılırken de arkadaşlar size şey zannetmeyin böyle. Hani Hafız Hakkı ile Enver Paşa da orduyla beraber gidiyor gibi düşünmeyin. Onlar konaklarında yanan sıcak sobanın böyle çıtırtısında askerler ne oldu, ne zaman haber gelir diye bekliyorlar. Bizim askerler gidiyorlar arkadaşlarım ve yirmi altı Aralık arkadaşlar eksi otuz derecenin altına düşüyor sıcaklık. Eksi, ya Karslı var içimizde yazsana bir nasıl oluyor soğuk. Erzurumlu var içimde yaz bir soğuğu ya. Iğdırlı, Ardahanlı bir yazsana. Ben bir gün Ardahan'ın Posof ilçesine gittim. Yukarı Cacun köyüne. Ee, iki gün kalacaktık orada. Öyle bir kar yağdı. Bir buçuk ay kaldık orada. Bir buçuk ay çıkamadık evden ya. <clears throat> Hatta bize şey yaptırıyorlardı işte bu yirmi altı Aralık'ta oradaydık biz. Ee, sobadan işte suyu kaynatıp havaya atıyorduk. Hava donuyordu suyu. Kristalleşiyordu. O kadar soğuğa sen askerleri gönderiyorsun. Ve askerler yirmi altı Aralık gecesi artık daha fazla dayanamazlar. Yani yürüyemiyorlar ki arkadaşlar. Yani elleri kolları donuyor. Bir tümen ordumuz. Yani kaynaklar çok farklılık gösteriyor. sekiz bin diyen var, on beş bin diyen var, doksan bin diyen var ama genellikle hani Rus kaynakları doksan bin olarak alıyor burayı. Bizim kendi kaynaklarımıza doksan bin diye alan çok e, kaynak var. Ama tabii daha böyle bir hani olayı yumuşatmak isteyenler doksan bin değil de on beş bin şehit verdik gibi söylerler. Fark etmez. Bir kişi de bir kişidir arkadaşlar. Böyle hani körü körüne çok özür diliyorum sizden. Ben burada birisine e, Kızıyorum evet, çünkü benim işim bu. Ben tarihçiyim. Ben hani ölünün arkasından konuşuyorum. Yapan kişinin arkasından. Çünkü zaman geçmiş. O zamanlar kişinin ideali, e, amacı ne olursa olsun benim umurumda bile değil. Ama orada doksan bin tane şehit. Benim rahmetli dedemin babası burada şehit oluyor. Dedemin amcası da sol kolu kopuyor. Yani kangren oluyor, kesiyorlar. Yani kendimizin böyle atalarına yapılan bu zulüm hakikaten senin de deden de yaşanmıştır belki. Yani biraz geçmişe gidip bakarsan belki vardır. Aptalca bir hata yapıyoruz burada arkadaşlar ve <coughs> Sarıkamış'a zaten çok az sayıda bir askerimiz giriş yapabiliyor. O sırada tabii Ruslar öğreniyor bizim Türklerin geldiğini. Onlar da Sarıkamış bölgesinde makineli tüfeklerini yerleştiriyorlar. Ve bizim askerlerin o donmuş halde, o kangren olmuş halde bölgeye gelmelerini bekliyorlar. Ve Rus makineli tüfekleri arkadaşlar oraya gelen birliğimizi de tamamına yakını mermilerle şehit eder. Ve kalan birkaç askerimizi de esir alıp götürür. İşte böyle felaket dolu bir senaryo oldu Sarıkamış'ta. Yani şunu söyleyeceğiz. Sonuç bir kere burada bir Sarıkamış faciası yaşandı. Sarıkamış faciası yaşandı. Burada Hafız Hakkı. Yatacak yeri yok. Enver Paşa. Enver Paşa sevenler var aramızda. Saygı duyuyorum ama Enver Paşa'nın burada yapmış olduğu hata yapılamazdı. Peki ne oldu sonra biliyor musunuz? Bak, çok ilginç bir şey yaşanıyor. Burayı herkes anlatmasın. Enver Paşa Sarıkamış <coughs> faciası yirmi altı Aralık'ta yaşandıktan sonra burada bir de Türk askeri kalmıyor ya. Hepsi şehit oluyor ya. Ruslara yardım eden Ermeniler türüyor. Ve Ermeniler burada Türk köylerine Erzurum'da, Van'da, Kars'ta girmedik köy bırakmıyorlar. Tecavüz etmedik kadın bırakmıyorlar. Öldürmedik Türk genci bırakmıyorlar ve büyük bir burada şey başlıyor artık. Türk-Ermeni arasındaki çatışmalar başlar. Ermeni çeteleri Türk köylerine saldırıyor. Çünkü asker yok ki artık bizim köylüyü koruyacak. Köylü kendini koruduğu kadar. Ve böyle olunca İstanbul'a bu haber bildirir ve İstanbul'da bin dokuz yüz on beş yılında Tehcir Kanunu çıkartır. bin dokuz yüz on beş Tehcir, diğer adı Sevk ve İskan Kanunu'dur. İskan Kanunu çıkartılıyor. Ermeniler, tabi sorun çıkartan Ermeniler Suriye'ye zorunlu olarak yollanıyor. Bakın bunu unutmayın. Tamam, bunu unutmayın. Çünkü bu Ermeniler daha sonrasında Kurtuluş Savaşı'nı yaptığımız zaman Fransızlara yardım ederek <coughs> Güney Cephesi'nden bize saldıracaklar. Evet, gönderdiğimiz şartlar pek insancıl şartlar değildi ama o dönem şartlar itibariyle kalkıp da böyle yataklı kompartmanda da bunları gönderemezdik. Tabii yapılan şeyler hoş değil. Çünkü Ermenileri <coughs> milleti sadık arıyor Osmanlı. Ermenileri hep koruyor, kolluyor. Ama Ruslar kışkırtınca Ermenileri, Ermeniler de devletlerini büyütmek amacıyla bize burada bayağı bir zorluk çıkarlar. Enver Paşa Bu olaylar yaşanırken değerli arkadaşlarım, bizim Çanakkale cephesi de aynı anda başlıyor. Ve Çanakkale'de büyük bir destan yazdığımız haberini alıyor. Enver Sarıkamış'ta facia yaratmış ama Çanakkale'de bir destan yazılıyor. Ve Enver Paşa Kafkas cephesinde ağır bir şekilde basın sansürü uygular. Ve kendisi Çanakkale'ye gider. Ve Çanakkale'deki zaferde ben de varım demek amacıyla doğudaki olayların üstünü örterek Çanakkale'ye gider. Ve Çanakkale zaferi artık gerçekleşmiştir. Enver de birdenbire kendisini Çanakkale'yi kazanan komutanlar arasında bulur. Ortada Mustafa Kemal Paşa'yı da doğuya gönderirler. Git Kafkas bölgesindeki bu Ermeniler olan mücadele falan filan oraya bir toparlarlar. Ve Mustafa Kemal Paşa bin dokuz yüz on altı yılında bölgeye gelecektir. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz Sarıkamış faciasını yaşadık ya. Ermeniler bu şekilde <laughs> de bize saldırıyorlar ya. Bir de bu yetmiyormuş gibi Rusya bize saldırıyor. Ruslar Muş ve Bitlis'i ele geçiriyorlar. Bitlis'i ele geçirirler. İşte böyle olunca Mustafa Kemal de Çanakkale cephesi artık böyle nihayete ermiş, Paşa'yı buraya gönderiyorlar. Ve Mustafa Kemal Paşa bin dokuz yüz on altı yılında buraya geliyor. Ve bin dokuz yüz on altı yılında Mustafa Kemal bölgeye geliyor. Bölgeye geliyor. Paşa bölgeye geldiği zaman Sarıkamış bir denen yerde bir facia yaşandığını öğreniyor. Bak kimse bilmiyor güne kadar Sarıkamış'ta böyle bir şey olmuş. Ve Enver Paşa o sırada Çanakkale'de kahvesini yudumladığını, hani böyle bir faciayı insanlardan gizlediğini öğreniyor. Paşa sakin davranıyor. Önce geldiği gibi Ruslara saldırıp Muş ve Bitlis'i geri alıyor. Muş ve Bitlis'i geri alıyor. Paşa gitmiyor. Burada kalıyor. Ve <clears throat> tarihler ilerler, bin dokuz yüz on yedi yılı gelir. Ve bin dokuz yüz on yedi yılında arkadaşlar Ekim ayında Rusya'da açlıktan, kıtlıktan, sefaletten dolayı bir devrim yaşanır. Ve Rus hükümeti düşer. Ee, Joseph Trotsky ve Vladimir İliç Lenin tarafından gerçekleşen bir devrim sonrasında Çarlık Rusya yıkılır ve Sovyet Rusya kurulur. bin dokuz yüz on yedi yılında Ekim ayında Çarlık Rusya Bolşevik ihtilali ile yıkılır ve Sovyet Rusya kuruluyor. Şimdi arkadaşlar, yeni kurulan Sovyet Rusya, eski kurulan Çarlık Rusya ne kadar bize karşı pislikse bu o kadar iyidir. Çünkü ideolojisi farklı. O Çarlık da aşırı sağcı, bu Sovyet aşırı solcu. Ve Türkiye bölgesinde, Anadolu bölgesindeki zayıf olan bize yani zarar vermek yerine aksine destek olmaya çalışacaktır. Ve bin dokuz yüz on sekiz yılında değerli arkadaşlarım Brest-Litovski Anlaşması ile Sovyet Rusya resmen savaştan çekiliyor. Ve çekilince de bu <coughs> anlaşmaya binaen Kars, Ardahan, Batum ve Artvin'i bize veriyor. Kars, Ardahan, Batum ve Artvin bize bırakıldı. Güzel bir olay değil mi? Yani Sarıkamış faciası yaşanmış, felaket içerisindesin. Ama bir anda Rusya'da bir devrim yaşanıyor. Devrim sonrasında ilk amacın olan Kars, Ardahan, Batum'u geri alıyorsun. Ama bunu Enver Paşa'yla değil Mustafa Kemal'le gerçekleştiriyorsun. Yani bu da e, hakikaten bilmesi gereken bir olaydır. E, o yüzden bu Brest-Litovski Anlaşması arkadaşlarım Osmanlı Devleti'nin, çok ilginçtir bakın, Osmanlı'nın toprak kazandığı son anlaşma oldu. Toprak kazandığı son anlaşma. Şimdi biz o zaman kazandığı son anlaşma. Biz Kafkas'ı kazandık mı, kaybettik mi? Arkadaşlar Kafkas cephesi kaybedildi. Kaybedildi. Tamam mı? Ağır bir mağlubiyetle Sarıkamış'ta kaybedildi. Savaştan sonra bölgeye gelen Mustafa Kemal'in kendi çabalarıyla ve imzalanan Brest-Litovski Anlaşması'yla elimizdeki toprakları geri aldık diyelim. Yani sonuçta kaybediyoruz ama anlaşmayla toprak kazanıyoruz. Yani kaybetmemize rağmen toprak kazandığımız tek cephe burasıdır. Dünya tarihinde tektir. İşte Mustafa Kemal'e de bu başarısından dolayı arkadaşlar bir ödül verilecek. Mustafa Kemal'e Altın Kılıç madalyası ile Tuğgeneral rütbesi veriliyor bu Kafkas cephesinde arkadaşlar. Enver Paşa <coughs> foyasının ortaya çıktığını anlar. Şunu söyleyeyim, Mustafa Kemal'e Tuğgeneral rütbesi rütbesi ve Altın Kılıç madalyası veriliyor. Enver Paşa bir Alman gemisine binip Almanya'ya kaçacak arkadaşlar. Artık Enver Paşa'nın Anadolu'daki tarihi de bu şekilde bitmiş olacaktır. Daha sonrasında tabii hayalleri uğruna devam edecek ve Orta Asya'da girmiş olduğu mücadele sonrasında Rus askeri tarafından öldürülecektir. Sarıkamış'ı gördük, Kafkas cephesini gördük, kaybettik. Ağır bir mağlubiyet aldık. Yetmiyormuş gibi Rusların e, gelip Muş ve Bitlis'i alması, ardından Ermenilerin çıkarmış olduğu sorunlar ve tehcir kanunu gördük. Mustafa Kemal Paşa'nın Çanakkale'deki zaferden sonra bölgeye gelmesi, Enver Paşa'nın Çanakkale'ye gitmesi olayı. Ve Mustafa Kemal Paşa bölgeye gelip önce Ruslardan Muş'la Bitlis'imizi geri aldı.
Akabinde e, aşağı doğru indik ve geldik Brest-Litovsk Antlaşması'yla da Sovyet Rusya savaştan çekildi ve Kars, Ardahan, Batum ve Artvin bölgelerini geri aldık. İyi ki de geri almışız. Yoksa Bitlis'te büryan kebabı yemezdik değil mi? <laughs> Hani Muş köftesi, bayılırım Muş köftesine. Ee, onları yiyemez. Ben hep böyle yiyecek olarak bakıyorum ama memleketimiz güzel ya. Ülkemiz, yemin ederim dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. Şartlarımız biraz daha iyi olsa daha iyi olurdu. Geldik nereye? Kanal cephesine geldik. Kanal cephesinin amacı. Kanal neresi? Süveyş kanalı arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili bir harita koyacağım buraya. Haritaya baktığımda İngilizler şu Akdeniz bölgesinden geliyor arkadaşlarım. Yani Kızıldeniz'den gelip Akdeniz'e çıkmaya çalışıyor. Ve ben şu <coughs> kanalın olmuş olduğu Mısır bölgesinin oradaki Süveyş kanalını kapatırsam İngilizler geçemezler. Geçemezlerse ne olacaktır bu sefer? O bölgeden asker getiremeyeceklerdir. Ve asker getiremeyince İngilizler zayıflayıp savaştan çekilirlerdi. Zaten Kanal cephesini aşmamızı bizden İngiltere istiyor, şey Almanya istiyor. Bu da ayrı bir önemdir. Amaç İngiliz sömürge yollarını kapatmak. Mısır'ı geri almak. Ve unutmayacağın şey Almanya'nın isteğiyle açıldı. Arkadaşlarım burada sonuca baktığımız zaman ise ikinci hücum cephemizdir ve burayı da Cemal Paşa yönetiyor. Cemal Paşa yönetiyor. Ancak burada Mısır'daki Müslümanlardan, bölge Müslümanlarından destek alamıyoruz. Alamıyoruz. Neden? Çünkü bölge Müslümanların aklını çelen bir adam var. İlk kez burada ortaya çıkıyor arkadaşlarım. Arabistan'da Lawrence. Da filmi de vardır. Eğer böyle boş zamanınız olursa onu bir izleyin. Arabistan eski bir filmdir. yetmişli yıllara dayanan film ama mükemmel bir filmdir. Arabistan'da Lawrence dediğimiz adam ilk kez burada ortaya çıkar. Büyük İngiliz ajandır. Mükemmel derecede e, İngilizce biliyor. Hatta onun bir sözü var. Ne diyordu? Yani çok böyle internette falan dolaşıyordu. Foyam ortaya çıkmasın diye yalnızkendeki nam, yalnızken namaz mı kılıyordu falan der. Müthiş bir adamdır. O Arabistan'da Lawrence dediğimiz ajan ilk görevi burasıdır. Önce buradakileri örgütlüyor. Sonra yavaş yavaş gidecek ta e, Mekke'deki Araplara kadar ilerleyecektir. Ajan Lawrence.
İlk kez bu cephede göreve başlar. Göreve başlar diyelim. Sonra tabii diğer tüm cepheleri dolaşacak. Osmanlı'ya karşı Arapları her şekilde e, <coughs> Osmanlı'ya karşı yönlendirecektir. Bu da başarılı olmuştur. Netice itibariyle, sonuç itibariyle bu cepheyi de kaybettik. Bu cepheyi kaybediyoruz. Ve kaybettikten sonra bu sefer hücum gücü İngilizlere geçiyor. İngilizler Mısır bölgesine, bu kanal olmuş olduğu yere bir garnizonunu kuracaklar ve oradan saldıracaklar. Nereye? Hicaz, Yemen'e. Nereye? Suriye'ye. Nereye? Irak'a. Ve biz aslında e, arı yuvasına çomak sokacağız bu cepheyle. Almanya isteği de bunu yaptık ve ne yazık ki bu cepheyi de kaybettik değerli arkadaşlarım. O zaman ne yapalım? Videolar uzamasın, hemen diğer e, videomuzda savunmalara geçelim. Bir Çanakkale zaferini anlatalım. Biraz moralimiz yerine gelsin, değil mi? Değerli arkadaşlarım, e, desteklerinize sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Böyle gidelim. Sınava kadar inşallah e, size beraberim. Kamplar yapacağım, soru çözümleri yapacağım. Şimdi ufak bir sistem kurmaya çalışıyorum soru çözümleri için. Eğer olursa hızlı hızlı her gün bir tane soru çözüm videosu atarak yanınızda olmaya devam edeceğim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.